Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar İnci Hanım.
Çok teşekkürler. Buyurun.
Nur Hanım.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Nereden başlayacağımı bilmiyorum açıkçası Nur Hanım ama şöyle çok oldukça.
Hikaye uzun anladığım kadarıyla. Kaç yıllık evliyiz?
13 yıllık evliyim. 3 tane çocuğum var.
Oo, Allah bağışlasın.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Aldattı mı sizi?
Ya artık yani defalarca onu saymıyorum bile. Artık herhalde eşimin ben bunu evlilik diye görmediğini düşünüyorum benim evliliğimi.
Ne yapıyor? İlk ne zaman yakaladınız? Neler yaşadınız? İlk yüzleşmeniz nasıl oldu?
Ya yüzleşme başlı başına evlendiğimiz zamandan beri var yani. İlk günden beri var. Hiç kopmadı. Sürekli yakaladım. Bitti, bitti diyor ama sürekli aynı, sürekli aynı, sürekli aynı.
Aynı kişiyle mi peki yakalıyorsunuz sürekli?
Yo yo yo, farklı.
Ha, farklı.
Farklı. Aynı kişiyle de devam eden var. Farklı. Sürekli bir arayış peşinde. Bunu anlayamıyorum.
Ne arıyor sizce? Ne arıyor?
Yani heyecan mıdır? Beni mi beğenmiyor?
Belasını arıyor. Vallahi belasını arıyor yani.
Derdini arıyor.
Yani bir de hiç zaten onu ben 13 senelik evliyim. Daha evimde bir gün benimle bir bardak çay içtiğini görmemişim. Sabah çıkıp gece 12, 1, 2'ye kadar gelmiyor. Birlikte bir çay kahve içelim dediğim zaman ben seninle ne içeceğim? Yanına yanaşmasına izin vermiyor. Sürekli bir rencide halinde.
Peki evliliğinizin en başından beri mi böyle ilişkiniz?
Evet, en başından beri.
Ama diyorsunuz ki 3 tane çocuğum var.
Sürekli. Evet. Çocuklarına düşkün. Ama hiç bana düşkün değil.
Yok yok, onu söylemiyorum şimdi. Çocuklarına düşkündür tabii. Bazı babalar öyle, çocuklarına düşkün. Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Evliliğinizin en başından beri sizinle bir bardak çay içmeyi uygun görmeyen bir adamdan 3 tane çocuk yapmışsınız.
Evet. Düzelir diye düşündüm. Çocuklar olursa bana bağlanır diye düşündüm ama hiç tam tersine daha çok da uzaklaştı.
Ya hata, hata.
Peki onu karşınıza alıp hiç konuştunuz mu? Araya büyükler girdi mi? Ne diyor?
Yani
Yani aldatmasının altındaki gerekçe var mı? Ya da sen paranoya yapıyorsun. Bazı adamlar da öyledir. Sen manyaksın.
Tabii derler.
Sen kıskançsın.
ne diyor? Bana diyor zaten ben diyor. Ben çoğu şeyini saklıyorum. Sadece ailesine bir iki defa ona söyledim. Böyle böyle sanki geç geliyor eve. Bana ilgisi yok. Benimle konuşmuyor. Beni rencide ediyor. Beni tersliyor ortamlarda, dışarıda. Beni bir yere götürmek istemiyor. Beni evini otel gibi kullanıyor zaten. Ama aldatmalarını söylemedim. Bana diyor ki söylersen bu işi ben bitiririm dedi bana.
Hiçbir
Yani evliliğimiz
aldatmasını ailesine söylemediniz. Yine kadın olarak bütün eksiğini kapattınız.
yok.
Bir de üzerine tehdit yediniz.
Aynen öyle.
Adam hem suçlu hem güçlü.
Niye bu kadar bana karşı soğuksun diyorum. Bana olan bu öfken niye? Neden? Beni mi sevmiyorsun? Sebebi ne diye soruyorum ama hiç cevap vermiyor, konuşmuyor.
Erkekler genelde sonuç değişmeyeceğine inandıkları anda konuşmazlar. Erkekler genelde sonuç alamayacağını düşündükleri zaman kapatırlar.
Neyin sonucunu bekliyor hayatım?
Bak, şimdi ben hanımefendinin mağduriyetini anlıyorum ama evlilik bir kadın bir erkek işi. Hem kadını anlayacağız hem erkeği anlayacağız. Şimdi siz de onun kan davalısı bilmem nesi değilsiniz. İsteyerek başına da silah dayamadan evlendi. Doğru mu? Doğru. Ve eğer ki erkek veya kadın bir evlilikte ilgiyi tamamen kesiyorsa birkaç sebebi vardır. Ya bu evliliği hayal ettiği gibi bulmadı, istemiyor veya siz diyorsunuz ya çocuk olursa eve bağlanır diye düşündüm. Sordunuz mu bakalım o çocuk istiyor mu veya karşılıklı konuştunuz mu? O bunu anladı mı? Bana koz olarak bu çocuklarımı kullanıyor diyor.
Nasıl yani, çocuğu tek başına mı yaptı İnci?
Beraber yaptılar ama çocuk yapmak bir karar işidir.
E tamam, demek ki o nasıl?
Karar işidir. Hanımefendi ne dedi? Ben çocukları eve daha çok bağlanır diye düşünüp yaptım. Yani çocuk hiçbir zaman evlilik kurtarma aracı değildir. Bunu bilmeden. Ama eşi acaba bunu mu hissetti? Yani her şey çocuklar üstünden mi yürüyor? Çünkü bakın ne diyor? Çok iyi bir baba. Adam babalık görevini yapıyor ama kocalık görevini yapmıyor burada. Demek ki burada aslında evlilik içinde onun da rahatsız olduğu şeyler var. Yalnız şu oluşmuş onda. Ben bunu konuşursam bir şey değişmez. En iyisi konuşmayayım bari. Ben de evde bulamadıklarımı dışarıda arayayım bari. Arayışta çünkü. Ne diyor? Birkaç kişiyle beraber kimiyle uzun sürüyor, kimiyle kısa sürüyor. Bu tür evliliklerde
Ne arıyor?
huzur ve mutluluk. Ve yatak odası. Ama kaliteli.
Aman ne yatak odasıymış kardeşim ya. Her şeyin sonucu oraya çıkıyor.
%85'i Nur. Erkekler niye evleniyor sanıyorsun sen? Sen niye evleniyor zannediyorsun? Niye aile kuruyorlar? Hem topluma karşı, bizim toplumumuzda çünkü ve dinimizde zina var. Lütfen işin gerçekleri var. Yani ben kuru kuru aşık oldum da bunlar değil. Aile kuracak. Toplumun önünde de dinen de aile kutsal bir kurum. Ve tabii ki erkek olarak su içmek neyse erkek için de yatak odası o.
Peki tavsiyen ne?
Bir, artık sormayın yani ben de bulamadığın nedir filan. Siz az çok biliyorsunuz onun şikayetlerini. Ben adım kadar eminim.
Adım kadar eminim. O şikayetlerini biliyorsunuz. Mümkün olabildiği kadar çocuklar üstünden yürümeden anneliğin yanında eş de olacağız birbirimize. Karı koca olacağız birbirimize. Onu biraz geliştirsin. Bu ekranlardan ancak o kadar söyleniyor.
Hemen alıyoruz telefonu, bir dakika. Devam edelim İnci. Önemli notlar.
Ancak yani
Alo. Hatta kalın lütfen. Hemen geliyoruz.
aile olduğumuz zaman, çocuk olduğu zaman annelik, annelik, annelik diyoruz ama eş olmayı unutuyoruz. Baba, baba, baba oluyoruz, eş olmayı unutuyoruz. Siz hem anne olacaksınız, hem baba, hem de eş olacaksınız. Bunlar ayrı şeyler. Yani bunun için de bu çocuklar olmadan önce neler yapıyorsanız mümkün olabildiğince yapmaya gayret edeceksiniz. Ve kendisine diyeceksiniz, senin ihtiyaçların varsa benim de ihtiyaçlarım var. Hadi buradan girin. Bir şeyler yapın yani. Kazanmak istiyorsanız ama kazanmak istemiyorsanız şikayeti bırakıp biraz da biz de çaba göstereceğiz. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Bakın biz kadınlar olarak bu toplumda çok mağduruz. Mağduruz ama sadece suçlamayıp çözüme gitmeliyiz. Ben bunu hedefliyorum. Çözüm alalım istiyorum. Bu evlilikte 3 tane sübyan var. Bu 3 tane sübyan için anneliğiniz tamam ama eş olarak da o adamın neler istediğini siz çok iyi biliyorsunuz. Onu birazcık birazcık ver ya.
Peki.
Ben onu tahmin ediyorum neyi vermediğini. Söyleyemeyeyim.
Alo.
Yani.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk İnci Hanım, merhabalar. Merhabalar Nur Hanım.
Merhabalar, buyurun. Merhaba. Dinliyoruz sizi.
Nasılsınız?
Biz iyiyiz ama sizin sesinizden hiç iyi olduğunuzu hissetmiyoruz. Yani o kadar düşük.
Aynen öyle.
Hani derler ya, dünya yıkılmış da altında ben kaldım sesi, değil mi?
Nur Hanım. Ki ben öyleyim şu an zaten.
Ne oldu?
Nur Hanım, ben 6 aylık hamileyim.
Ay maşallah.
E ne güzel.
<laughs> Hiç de güzel değil. Hamileliğimi şu an tek başıma yaşıyorum.
Tövbe de. Dur, niye güzel değil? Allah sana bak bir evlat bahşetmiş.
Evlat bahşetti ama babasız, yani babasız geçiriyorum bu hamilelik dönemimi.
Babası nerede?
Babası beni 6 aylık, ben 3 aylıkken hamile olduğumu öğrendim.
Tamam.
Ailesi istemedi hamileliğimi. Yani çocuk olmamı istemedi, çocuğu istemediler.
Torun.
Neden?
Neden? Çünkü yani şöyle diyeceğim ama size belki çok garip gelebilir ama mal davası yüzünden. Bir de bebeğin cinsiyeti erkek olduğu için, mallar da biraz çok olduğu için erkek olacak, mal düşecek gibisine istemediler. Hani aldırma gibileri de oldu.
Anlamadım.
Aldırmaya da kalktılar.
Nasıl yani, kız olsa mal düşmeyecek miydi?
<laughs> İşte düşmeyecek, mallarına biraz düşkünler, düşmeyecek. Eşim de ailesinin tarafını çok tuttu. Çok tutuyor. Beni hep ailesinin yanında ezdi. Bayağı bir eziyordu. Yani Nasıl diyeyim sana, size ben anlatamıyorum kendimi de. Annemin yanında beni kaç kere dövdü bu hamile halimle. Çok bayağı dövdü beni hiç, yani ben o evde var mıydım yok muydum belli bile değildi.
Nasıl yani annenin gözü önünde hamileyken seni mi dövdü?
Allah Allah.
Evet. İki kere, hatta ne ikisi ne üçü ya.
Vay ahlaksız. Vay ahlaksız.
İki üç kere beni dövdü.
Vay ahlaksız.
Bayağı bir şiddete uğradım. Ben şu an gittim darp raporu aldım.
Peki ya etraftaki annen, ailen hiçbir şey yapmadınız mı bu adama? Şikayet etmedin mi?
Ettim, ben şikayet ettim, darp raporu aldım. Sonra neden darp raporu aldı diye geldi bana hakaret falan etti. Bağırdı çağırdı annemin evinde. Ben yani kendi ailesinin yanında beni ezik düşürdü. Hep ezildim ben şu an. Yani ezik durumdayım. 3 aydır ben ailemin yanındayım.
Peki şiddet gördükten sonra onunla tekrar bir araya geldin mi?
Ben bir seferine geldim. Bir sefer barıştım. Gene ben alttan aldım. Ben barıştım.
Neden alttan aldın? Seni hamileyken annenin gözü önünde evire çevire döven bu adamı neden alttan aldın?
Ya hani dedim
Evet.
çocuk için düşündüm.
Çocuk için alttan aldın.
Anasını döver, çocuğunu da döver.
Çocuk için hani
Yani.
ama ben de öyle düşünüyorum. Beni döven ileride çocuğu da döver diye düşündüm.
Tabii ki. Tabii ki.
Peki alttan aldıktan sonra, seni dövdükten sonra, onu affettikten sonra ilişkiniz düzeldi mi?
10 gün. 10 gün sonra tekrar gene dövdü.
Tabii.
Bu eşim üçüncü evliliğiymiş benimle birlikte. Bana söylemedi. Ben bekarım diye kendisini tanıttı. Ben araştırdım ki eski eşlerine de aynı böyle davranmış.
E şimdi o zaman şiddet meyli var.
Hı hı.
Evlenmeden önce yalnız evlilik için başvurduğunuzda çıkmadı mı daha önceki evlilikleri?
Ben çıkmadı. Kendisi arkadaşları vardı. Onlar bilmiyorum yapmışlar, nasıl yaptılar bana söylemediler bile. Hani ben gittim sadece nikah kıyıldı. Başka bir şey araştırmadık biz.
Peki onlardan çocuğu var mı?
Var, bir tane oğlu var.
Sen gencecik kızını veriyorsun,
Tabii.
Hı hı.
adam bekar diye veriyorsun. Hem evli çıkıyor hem çoluğu çocuğu çıkıyor.
Evet.
Çok baskı uğradım. Şimdi benim kendi ailem tarafında da çok baskı uygulanıyor. Git diye, git diye, hani git tekrar yuvanı kur. Hani yuva olsa ben gideceğim, kuracağım. Ama
Hayatım ay bir dakika bir dakika bir dakika, annen sana gözünün önünde
Ailem ben...
ailem değil.
dayak yediğin halde git yuvanı mı kur diyor.
Evet, hem ailem
O anneye de yazıklar olsun o zaman. O anneye de bin kere yazıklar olsun.
hem ailem hem eniştem aracı oldu. Eniştem git diyor, sen yaptın diyor. Her şey
Hayatım ortada yuva mı var demiyor musun? Sizin gözünüzün önünde beni dövdü.
diyorum.
Bu nasıl bir anne ya?
Diyor, inanmıyorlar. Bir de Nur Hanım var ya, bana inanmıyorlar. Hiçbir şekilde, hani siz az önce dediniz ya şu an kadınlar çok mağdur diye.
Niye onların gözünün önünde dayak yemedin mi yavrum sen?
Gerçekten şu an kadınlar, yani Türkiye'deki kadınlar çok mağdur.
Hayatım bir dakika şimdi. Sen diyorsun.
Onların gözünün önünde dayak yemedin mi?
Yedim, evet, bana inanmıyorlar. Annem hiçbir şekilde inanmıyorlar. Hani git diyor, annem de yani git diyor, adın çıkmasın diyorlar. Hani şu an doğu tarafında, Güney Anadolu tarafında ad çıkmaması için git diyorlar ya. Ha, şimdi bizimkiler öyle yapıyor.
Hayatım.
Git diyor, bana sokuyor.
Canım benim, bir dakika bak, tek tek ilerleyelim. Bu adam, adam demek istemiyorum, adam yok yani, karakter yoksunu, bu mahlukat
Hı hı. Demeyin zaten, adam yoktur.
Evet.
seni annenin gözü önünde 6 aylık hamileyken evire çevire dövüyor.
Evet. Hı hı.
Buna annen şahit oluyor kendi gözleriyle, değil mi?
Anneme de inanmıyor. Evet.
Annen neye inanmıyor? Gözünle gördüğüne mi inanmıyor?
Hayır, anneme eniştem inanmıyor. Diyor sen yalan söylüyorsun abla diyor.
Ya eniştene inanıp inanmaması neden önemli? O enişte, enişte.
İnanmıyorlar. Bir de artı var ya, ben görmedim diyor. Kendisini zeytinyağı gibi üste çıkartıyor.
Ama darp raporu aldığını söyledin.
Ya bana dedi ki sen gittin onu özel hastanede şey yaptın, parayla aldın dedi.
Tamam, ilkini böyle yaptın. İkinci de tekrar seni döverek annenin evine gönderdi. Ona da mı inanmıyorlar?
İnanmıyorlar. Diyorlar senin suçundu. Sen affedersin kadın olsaydın evinde otururdun. Sen rahat dursaydın sana kocam böyle yapmazdı.
Peki bir şey soracağım.
Ya, hı hı.
Sen hayatını insanları inandırmakla mı geçireceksin?
Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum. Hani inandırmak bir yandan, inandırmamak bir yandan.
Yani bak
Yani böyle iki direğin altında kalmışım bilmiyorum.
Hayatım kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın?
Ben 22 yaşındayım.
Mesleğin var mı?
Hayır.
yavrum, eğer biz enişteyi, dayıyı, amcayı, halayı, anneyi, bir şeyleri inandırmakla geçireceksek hiçbir şey elde edemeyiz.
Hı hı.
Sen neye inanıyorsun?
Hı hı.
Dayak yediğini biliyor musun?
Ben biliyorum, darp raporum var, çocuğum yani karnımdaydı vurdu senin.
Tamam. Tamam.
Yani beni düşünmüyorsan sen çocuğu düşünmedi bile ya.
Tamam. Sen yine de yapmaman gerekirken gene de çocuğun, evladın için vesaire gidip barışmak istedin mi?
Hı hı.
İstedin. Doğru mu?
İstedim, evet.
Doğru.
Gittim.
Yani sen elinden geleni yaptın mı?
Yaptım.
Ha, bana kalsa ben şiddete kesinlikle karşı olan insanların başında geliyorum. Şiddet olduğu yerden kaçacaksın. Orada yuva muva yok.
Hı hı.
Onu söyleyeyim. Ama
Yok zaten yuvam yoktur.
sen ama bu hayatı şiddete maruz kalıp bu kötülüklere maruz kalıp devam ettirmek istiyor musun?
Ya nasıl ettirebilirim ki? Yürütemem ki.
Ha?
Hayatım bak, nasıl ettirebilirim değil. Şunu düşün. Bu adam seni dövdü. Sen 6 aylık hamilesin. Ben yine kocamı affettim gittim.
Hı hı.
Beni tekrar dövdü.
Bu evliliğe devam etmek istiyor musun, istemiyor musun?
Evet. Ben istemiyorum Nur Hanım.
Tamam.
İstemiyorsun.
Yani ortada bir yuva yok ki ben yuvayı devam ettireyim. Adam bana sahip çıkmadı. Annesinin yanında beni ezdi. Artı bir de ben daha 10 günlük gelinken altınlarımı elimden aldılar. Dediler sen kadın değilsin ki sen bunu taşıyasın. Onun annesi.
Şimdi tabii sen hamile olduğun için, yani ben de doğum yapmış bir kadın olarak düşünüyorum. İnsan hamilelik sürecinde eşini yanında ister.
Hı hı.
Tabii.
Çocuğunun geleceğini düşünüyorsun değil mi?
Yani.
Şimdi önce bir doğum olsun hayırlısıyla.
Ya ben ne yapacağım bilmiyorum İnci Hanım ya.
Önce hayırlısıyla bir doğum olsun.
İnşallah.
Allah'ım inşallah o torun nasibiyle, kısmetiyle doğsun. Sağlıklı, sıhhatli olsun.
İnşallah.
Şu hamilelik süreci geçsin.
İnşallah. Tek dileğim o zaten.
Ha, geçtikten sonra lütfen, şu anda bizle konuşuyorsun ama senin de kendi başına kaldığında da bazı kararları vermen daha kolay olacak. Bebeğin kırkı çıktıktan sonra o günler geldiğinde lütfen bana ulaş.
Hı hı.
Beraber seninle bir konuşalım. Ama
Nasıl ulaşabilirim ben size?
Şöyle yapın, telefonunuzu kapatmayın.
verecekler senin telefonunu bana.
Arkadaşlarımız numaraları verecekler.
Ama ben senin ne zaman doğum yapıp yapmadığını bilemediğim için ben sadece sana numaramı atacağım. Sen doğum sonrası lütfen bana ulaşacaksın. Konuşacağız seninle. Ama yani ben o arayı takip edemeyebilirim. Yalancı olmayayım. Şu karar kesin. Şiddetin olduğu yerde evlilik olmaz yavrum. Bak, şiddetin olduğu yerde evlilik olmaz. Ha şiddet uygulamıştır, pişman olur, bir daha el kaldırmaz vesaire, o ayrı bir konu. Ama şiddetin olduğu yerde yuva olmaz. Gerekirse annene bu durum anlatılacak. Ama kimseyi sen ikna etmek durumunda kalmayacaksın. Bu evliliği sen yaptın. Bitmesine, devamına sen karar vereceksin.
Bir de senden şunu rica ediyorum. Bir dakika arkadaşlar, telefonları üst üste bindirmeyelim. Alo, alacağız sizi, lütfen hatta kalın. Bu çok önemli bir konu.
Evet.
Şimdi bu güzel kardeşimiz hamile.
Evet.
Hamileyken hissettiğin her duygu senin o minnacık bebeğine geçiyor.
Ha, değişecek. Ha.
Tamam mı? O duygu, her duygu bebeğine geçiyor. Ben hayatım boyunca hamilelik sürecinde de yaşadığım bazı dertlerim oldu benim de. Şunu söyleyebilirim bu yoldan geçmiş biri olarak. Dert erteleme diye bir şey var biliyor musun?
Var.
Dert erteleme. Nedir bu dert erteleme? Mesela şu anda evet kocan önünde büyük bir sorun. Ama otomatik olarak bu düşünce sana geldiğinde diyeceksin ki bu derdimi erteliyorum. Çünkü bu derdimden daha önce benim hayatımda çok önemli bir görevim var. Bu evladımı hayırlısıyla ve sağlıklı bir şekilde dünyaya getirebilmek. Yediğine içtiğine, psikolojine çok dikkat edersen onun da psikolojisi sana bağlı çünkü. Olur mu? Senden bunu özellikle rica ediyorum.
Çünkü hamile danışanlarda da biz hep o yolu izleriz. Lütfen bu problemi düşünmeyelim, erteleyelim, doğum sonrası konuşalım. Bu problemi erteleyelim, doğum sonrası konuşalım.
Bu çok önemli.
Hamileli danışanlarda o şekilde oluyor.
Şu anda kocadan, ondan, bundan daha önemli bir mesele var.
Tabii. Tabii.
Senin evladın. Bak 6. ayındasın. Ne olur yalvarıyorum sana. Sık dişini, dertlerini şu anda ertele.
Doğumdan sonra devam etme kararımı alırsın. Almaz mısın senin bileceğin iş. Buradan anne babalara da sesleniyorum. Allah aşkına siz evlatlarınıza sahip çıkmadığınız için o hain, kendini bilmez, psikolojik rahatsızlıkla savaşan o kendini bilmez tipler evlatlarınıza böyle işkence yapıyor. Sen anne baba olarak evladının arkasında dağ gibi dursan hiç kimse kılına bile zarar veremez. Şimdi büyük sözüme tövbe. Benim evladıma herhangi bir şey yapsın.
Tabii. Aa, dünyaları kaldırırız.
Yani
Dünyaları kaldırırız.
nasıl bir vicdana sahipsin sen anne baba olarak? Evladın bu şekilde işkence görürken yuvana sahip çık.
El alem ne dermiş? El alem nedir?
Kadın olsan sen kocanı elinde tutarsın.
Ha.
Alo.
Adam olsun beni mutlu etsin. Değil mi?
Hiç anlamıyorum yani.
Karşılıklı bu işler. Karşılıklı bu işler.
Evlatlarını bu kadar harcayan anne babaları hiç anlamıyorum. Rabbim ne verirsen hayırlısını ver.
Amin.
Annenin de babanın da hayırlısını ver.
Amin. Amin.
Alo.